Otomatik vitesli araçlarda birçok kişinin yanlış yapmış olduğu bir hata var. O da şu. Şu anda gördüğünüz gibi yokuş aşağı bir yoldayız. Burası bir hayli rampa. Şöyle gösteriyorum. Bir hayli bir rampa. Rampa aşağı ya da rampa yukarı park ettiğinizde direkt vitesi parka alıp el freni çekip freni bırakmayın. Önce vitesi boşa alacaksınız. El freni çekeceksiniz. Sonra freni bırakacaksınız. Arabanın yükü el frenine binecek. Ardından tekrar frene basıp vitesimizi parka alacağız. İşi bitireceğiz. Şimdi hep beraber bunu deneyeceğiz. Şu anda bizim aracımız vites boş konumunda, yani N konumunda. Tamam mı? Evet. Vites boşta, el freni çekelim. Çektik mi? Tamam. Şimdi freni ağır ağır bırak. Arabanın oturduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Freni bırak. Evet. Araba oturdu. Şu anda aracımız yokuş aşağı. El freni çektik. Vites boştaydı. Aracın yükünü el freni aldı. Şimdi frene basıp park alalım. Aldık mı? Tamam. Ayağını frenden bırakabilirsin. Oldu bir iş. Olay bu.